Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eski ilişkilerden kaynaklı olumsuzluklardan tamamen arınma ile ilgili bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. İnsanlar arasındaki ilişkiler karşılıklı anlaşma veya boşanma yoluyla sona erdiğinde aralarında hala manevi bir bağlantı vardır. Söz konusu bu manevi bağlantıya kordonlar misali enerji akışını sağlayan ilişkideki önceki temaslardır. İlişkilerin bitiminde bu bağlantı zamanla zayıflayana kadar manevi bir rahatsızlığa ve hayatınızda diğer değişen koşullardan olumsuzluklara neden olur. Bu olumsuzluklardan arınma ve korunma amacıyla öncelikle cumartesi günü gündüz saatlerinde bu görmüş olduğunuz tılsımı beyaz renkli bir kağıda kırmızı renk yazan bir kalemle çizin. Ardından küçük bir cam şişe alıp cam şişenin içerisine bir mıknatıs bırakıp bir mıknatısı da cam şişenin dışından tutturun. Sonrasında aynı cam şişe içerisine biraz demir tozu dökün. Ardından aynı şişeye yedi tane karabiber tanesini ekleyin. Son olarak şişe içerisine beyaz renkli keten bir kumaş parçası veya beyaz renkli bir pamuğu gül yağı veya gül kolonyasında ıslatıp şişe içerisine sıkıştırın. Sonrasında şişenin ağzını açılmayacak şekilde kapatın. Sonrasında bu şişeyi tılsım yazılı kağıt içerisine bırakıp katlayın. Ve cam bir kase içerisine yerleştirdikten sonra üzerine bir bardak kadar su dökün. Ve şu söylemi kendi duyacağınız kadar sesli bir şekilde otuz yedi defa tekrarlayın. Şöyle: Bu tılsımın ruhaniyetini oluşturulan itaat hakkı ile görevlendiriyorum. Negatif enerjilerle gelen tüm tezahürleri geçersiz kıl. Kasıtlı veya kasıtsız tüm negatif tezahürlerin bana ulaşmasını engelle. Üzerimdeki tüm olumsuzluk ve negatif enerjilerin çözülüp benden temizleninceye kadar buna devam et şeklinde otuz yedi defa tekrarladıktan sonra ardından cam kasenin ağzını folyo ile kapatın ve karanlık bir yerde yirmi dört saat kadar saklayın. yirmi dört saat sürenin sonunda cam kase içerisinden şişeyi çıkarın. Şişe dışından tutturduğunuz mıknatısları toprağa veya saksı içerisindeki bir toprağa gömün. Şişenin ağzını açılmayacak şekilde evde veya aracınızda saklayarak bu şekilde muhafaza edin. Şişeyi bulunduğunuz evde veya aracınızda sakladığınız günden itibaren başlayarak yedi gün boyunca her gün herhangi bir vakitte isminizi ve anne isminizi yirmi bir defa tekrarlayın. Havva oğlu kızı falan şeklinde. Bunu yedi gün boyunca okuyun. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu ritüeli uyguladıktan sonra eski ilişkilerden kaynaklı olumsuzluklardan arınarak manevi bağları tamamen koparmış ve hem ruhsal hem de bedensel olarak canlılık seviyesini arttırmış olacaksınız. Fakat bu uygulamayı yaptıktan sonra hiçbir şekilde karşı tarafla tekrar iletişime geçilmemelidir. Manevi bilgiler hiçbir din, kültür ve topluma mal edilemez. Çünkü maneviyat evrenin varoluşuyla birlikte gelen, kendi içerisinde ahlak ilkeleri olan ve evrensel manada her insana fayda sağlayabilecek uygulamalardır. Maneviyat aynı zamanda fiziksel, duygusal ve sosyal sağlığın önemli bir belirleyicisidir. Her insanın zihinsel veya duygusal durumlarında titreşimler şeklinde enerji veya bir kuvvet tezahürü vardır.
Bu tür tezahürler sırasında sinir merkezlerinden tıpkı ışık ve kablosuz elektrik gibi her yöne akan bir zihinsel titreşim radyasyonu çıkar. Aynı şekilde her insanın sinir sistemi bu mevcut titreşimleri kabul etme potansiyeline sahip birçok alıcı istasyon içerir. İşte bu titreşimler ve frekanslar ancak manevi bilgiler ile yönetilebilir bir ilişki içerisindedir. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Bu ritüelin kıymetini bilin. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.